Arkadaşlar başladı mı?
Eylül şunları bana uzatsana.
Arkadaşlar ikinci partından devam ediyoruz. Kamerada biraz saklık oldu.
Ben burada uzanacağım. Ege.
Ege ne yapıyoruz? Ege Bey çok güzel atladı Ege Bey. Şimdi Ege Bey sıra bunda ama bu kolay.
Sıra bunda.
Çekeyim Ege'yi. Ne yapıyorsun Ege? Ege.
Buradan çıkıp şuraya tutunacaktım.
Tamam.
Ama buraya yapmak zaten.
Tamam.
Ben de.
Ben kameramı veri.
Şuraya yapıyorum.
Ege ben şu kameramı birisine vermek, armağan etmek istiyorum.
Bana verebilirsin.
Hop. Alın biriniz alsın kamerayı.
Hayır biz almayayım şimdi.
Ben sıçacağım çünkü.
Ben ne?
Ben Ben tuvalete git, tuvalete gideceğim ben.
Aramızdan biraz.
Şüş. Ne çekiyorsun? <laughs> Bakın burası sıcak.
Ya yürü.
Ah, bir yere yapsam olur mu?
Ha?
Nereye?
Tamam ya.
Yap. Yere yap.
Tamam.
Bakmayalım biz.
Ben de. Bir adım daha çıkabilir miyim? Sen.
Evet.
Repetition gerçekten yapıyor.
Ah!
Nerede ki?
Ah! Er, Eylül. Bak sonunda.
Gerçekten yapıyor.
Nerede?
Bak bir tane ağacın arkasında.
Kollarım ağrıdı. Lan nasıl? Yukarıya gitti. Neyse. Aa, orada ağacın arkasında.
Doğru, gerçekten yaptı. Evet. Yaptın mı?
Ah! Sonunda kollarım ağrıdı. Şuradan. Ah! Kamerayı bana teslim edebilir misin?
Aa.
Sen yap azıcık akrobasi. Hadi.
Annemler merak etsen misin?
Bırak. Hadi akrobasi yapacak yok mu aranızda?
Bir dakika, bizi çağırıyorlar.
Tamam gidelim gelin.
Ya dur bırak. O daha tuvaletini yapmadı.
Ne?
Anneni arasana be. Merak ettiğini de.
Arkadaşlar bu video burada bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay.